Şimdi refleksoloji tedavisini uygulama yapıyoruz. Yani genel bir uygulama e, göstereceğiz bu videomuzda. Refleksoloji nasıl uygulanır? Hangi bölgeler mevcuttur? Şimdi beyin bölgesine uygulama yapıyoruz. E, daire, direksiyon, beyine uyarı veriyoruz. Sadece uygulama e, nasıl uygulandığını göstermek mahiyetinde sadece e, bölgeleri söylüyoruz. Tabii ki dersler esnasındayken bölgelerin nasıl bir e, işlev yaptığını, görevleri, az çalışırsa, çok çalışırsa ne gibi etki sağladıklarını, hangi hastalıklarda hangi bölgelere tabii ki uygulamalar yapıldığını anlatıyoruz. Şimdi tampon şeklinde yaparak oradaki bağımızı koparttık. Epifiz bölgesine uyarı veriyoruz. Bastırıyoruz. Tampon şeklinde bağımızı koparmadan gevşetiyoruz. Bastırıyoruz. Bağımızı koparmadan gevşetiyoruz. Tabii ki farklı bir tekniğimiz daha mevcut. Bu şekilde yapıyoruz. Yine dediğim gibi epifiz bölgesi ve bağımızı koparttık. Hipofiz bölgesi. Hipofiz bölgesi zaten e, ayak ucunda kişinin tabii ki durumuna göre değişiyor. Belirgin şu anda. Ve direkt ben noktayı gördüğüm için hemen basımı yapıyorum.
Kalem izleri de ders yaptığımız için dün.
E, şu anda tabii ki ayak bölgelerinde e, boyamalar göreceksiniz. Bunlar dün ders esnasındayken bölgeleri çizdiğimiz için şu anda bu şekilde görüntüler var. Tekrardan hipofize bası uyguluyorum. Ve bağımı kopartmadan gevşetiyorum. Bası uyguluyorum. Bağımı kopartmadan çekiyorum. Ve tekrar bası uygulayarak hafifçe bağımı kopartıyorum. Hipotalamus bölgesine dokunuyoruz. Burada tırtıl dediğimiz farklı bir teknikle yaklaşabiliriz. Şakak bölgesi. Şu bölge. Ve boyun bölgemiz. Evet, şu bölge boyun bölgemiz. Buradan uyarı vererek boyunla alakalı, ilgi, boyuna ilgi, ilgi alanına giren çeşitli hastalıkları tedavi edebiliyoruz. Beyincik bölgemiz. Dur. Şarj mı bitti?
Şarjı çok azaldığı için şey.
Priz.